Diyor ki Mustafa bir işi 12 günde, Hatice aynı işi 18 günde yapıyor. Bu işe diyor birlikte başlayıp 4 gün çalışıp Hatice işi bırakıyor. Rahata sıkıya gelememiş. Birlikte 4 gün çalışıyorlar, tamam mı? Sonra Hatice işi bırakmış. Geri kalan işi Mustafa kaç günde yapar diyor. Şimdi verilenleri hemen bir tablomuza yerleştirelim. Mustafa bu işi kaç günde bitiriyormuş? 12 günde. Bir günde ne kadarını yapar? 1 bölü 12'sini, yani 12'de birini yapar. Kaç gün birlikte çalışmışlar? 4 gün. 4 günde Mustafa ne kadar yapar? 12'de 4'ünü yapar. Bunu ne yapıyoruz? 4 gün olduğu için 4 ile çarpıyoruz. Bu nedir? 12'de 4'ü işin bitti. Şimdi Hatice'ye gelelim. Hatice tek başına kaç günde yapıyormuş? 18 günde. Bir günde ne kadarını yapacak? 18'de birini yapacak. 4 günde ne kadarını yapar? 4 bölü 18'ini yapar. Dikkat edin, bunlar yapılan iş. O halde yapılan işi komple bulalım. 4 bölü 12 artı 4 bölü 18. Sadeleştirelim işlem rahatlığı olsun diye. 4 ile sadeleştirirsem 1, 12'yi 4'e bölersem 3, 2'ye bölersem 2, 2'ye bölersem 9. Yani kesrimin biten işin son hali ne oldu? 1 bölü 3 artı 2 bölü 9. 3 ile genişletirim. 3, 2, 5 bölü 9. Bu nedir? Yapılan iştir. İşin 9'da 5'i ne yapmış? Bitmiş. Peki geriye ne kadar iş kalır? 9 bölü 9 nedir? Paydası 9 olduğundan bunu bir bütün olarak alıyorduk. Ne yaparız? 5 bölü 9'u çıkartırız. Çıkartırsak geriye ne kadar işim kalır? İşin 9'da 4'ü kalır. Yani 4 bölü 9'u kalır. Tamam. Buraya kadar bulduk. Sonra ne diyor? Geri kalan işi. Geri kalan iş ne? 4 bölü 9. 4 bölü 9'unu Mustafa kaç günde yapar? Burada oran orantı konusundan faydalanacağız. Doğru orantı kullanacağız. Mustafa nedir? Bir bütünü kaç günde yapıyordu? 12 günde. Bunu soruda vermiş. O halde bir bütünün 4 bölü 9'unu kaç günde yapar? Ona göre ne yapıyoruz? Doğru orantı. Doğru orantı neydi? Çarpım durumunda. Diyoruz ki x çarpı 1 eşittir 12 çarpı 4 bölü 9. Şimdi düzenlersek x çarpı 1 nedir? X. 9 ile 12'yi sadeleştirelim. 3'e bölersek 9'u 3, 12'yi 3'e bölersek 4. Ne kaldı? 16 bölü 3 gün var. Tamam. Dikkat ediyorsunuz. Geri kalan işin kaç günde yaptığını sorduğu için önce geriye ne kadar iş kalmış onu buluyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Tamamını şu kadar günde yaparsa geriye kalan iş bu kadardı. 9'da 4'tü. Bunu kaç günde yapar diye orantı oluşturuyorsunuz.